Evet, merhaba arkadaşlar. Canlı yayına başladık. Ama bizim standımızda bir sıkıntı çıktı. Hemen düzeltip başlayacağım. Çok pardon. Hemen geliyorum. Evet, geldim. İsterseniz hemen sorulara başlayalım. Evet, birinci sorumuz bu. Şöyle. Çıkmış sorulardan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri sekize kadarın toplamı A olduğuna göre üç üzeri üç, üç üzeri dört, üç üzeri ona kadar olan toplamın A türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bakın, bu adam bunu verdiyse şu ifadenin aynısı bunun içinde kesinlikle vardır. Mantık itibariyle budur. Soruların mantığı budur. Bu adamı bunu çıkartacak şekilde paranteze alacağım. Yani üç üzeri ikiden üç üzeri sekize kadar olan, bakın bunu sekiz yapmam lazım. İkisini alacağım o zaman. Yani ne yapmam gerekiyor? üç üzeri iki parantezini alıyorum. üç üzeri iki parantezini alıyorum arkadaşlar.
Bunu üç üzeri iki parantezine alırsam üç üzeri bir, üç üzeri ikisi giderse üç üzeri iki. Bundan sonra üç üzeri üç gelecektir. Nokta nokta artı, bakın buradan da üç üzeri sekiz kalacaktır. üç üzeri ikisini aldım. Bakın ifadenin aynısı çıktı, bakın gördünüz mü? üç üzeri ikiden üç üzeri sekize kadar, üç üzeri ikiden üç üzeri sekize kadar toplamı kaça eşit? A'ya eşit. O zaman, o zaman arkadaşlar ifadeyi düzeltirsek üçün karesi dokuz, üç üzeri bir üçe eşit. Burası da A'ya eşit. Bakın sonra otomatik çıktı. dokuz çarpı A artı üç. dokuz çarpı A artı üç. Diğer soruya geçtiğimizde ise bir mutlak değer sorusu. Bu mutlak değerde iki tarafta da mutlak değer olduğu için incelemek çok basittir arkadaşlar. Önce şu ikiyi şu mutlak değerin içine bir gönderin. Mutlak değer x artı altı eşittir mutlak değer içinde iki x. Bu şekilde ikiyi içeri gönderebilirsiniz. Sonuçta bu pozitif. Bir şey değiştirmiyor. İki tarafta da mutlak değer varsa bu tip sorularda her iki tarafın karesini almak en mantıklısı. Karesini aldığımız an mutlak değerden kurtuluyoruz. Şimdi x artı altının karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Evet, buna geldik. iki x'in karesi ne yapacaktır? dört x kare. Evet, küçükleri büyüğün yanına her zaman el öpmeye gönder demiş atalarımız. O yüzden küçükleri büyüğün yanına el öpmeye gönderiyoruz. Bu tarafta ne kaldı? sıfır. Evet, dört x kare eksi x kare eksi on iki x eksi otuz altı. dört x kareden x kare çıktı. üç x kare eksi on iki x eksi otuz altı. Bunun sonucu sıfır. Bakın hepsi üç parantezine alınabiliyor. O yüzden ben burayı üç parantezine alıyorum. dört x eksi on iki. Bu üç gider çünkü burada sıfır var. Ne kaldı? X kare eksi dört x eksi on iki. Çarpanlarını ayır. Eksi altı ile iki bunun çarpanları. Çarptığım zaman burayı veriyor. Topladığım zaman burayı veriyor. Eksi altı ile artı ikinin toplamı burayı veriyor. O zaman buradan şunu yazabiliriz. X eksi altı x artı iki. Sonuç sıfır eşit. X buradan ya altıdır ya da eksi ikidir. Alacağı değerleri sorduğu için bu ikisinin toplamı da dört yapacaktır arkadaşlar. Evet, hemen diğer sorumuza geçelim.
Modüler aritmetik sorusu. yetmiş dokuz üzeri altı sayısının yediye bölümünden kaçtır diye soruyor. yetmiş dokuz üzeri altı şu şekilde inceliyoruz. Kuvvet yokmuş gibi düşünüp yetmiş dokuz sayısını yediye bölüyoruz. yetmiş dokuzu yediye bölersek kaç kalacaktır? yetmiş yedi katı olduğu için iki kalacaktır. O zaman kalanı buraya yaz. Bu yazdığın kalanı şimdi karesine al. dört. dördü yediye böl. Kendisi olduğu için tekrar dört yaz. Şimdi dört ile ikiyi çarp. sekiz. yediye böl kalan bir. Evet, biri bulduğunda dur. Kaç tane sayı çıktı? üç tane sayı çıktı. altıyı üçe bölüyoruz. altıyı üçe böldüğümüzde kalan ne olacaktır? sıfır olacaktır. Çünkü üç kere iki altı olduğu için kalan sıfır olacaktır. sıfır olursa yani bu tam katı demektir. Sondaki sayı cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, bu sorumuz da bu şekilde çözüldü. Şimdi bu sorumuza bakalım. dört çarpı dört faktöriyel artı dört faktöriyel bölü altı faktöriyel eksi beş faktöriyel. Yukarıda dört faktöriyeller ortak, gördünüz mü? O yüzden dört faktöriyel parantezini alıyorum yukarıyı. Burada ne kaldı? dört kaldı. Burada ne kaldı? bir kaldı. Bakın burada da altı faktöriyel ile beş faktöriyel var. beş faktöriyeller ortak burada. Çünkü altı faktöriyel demek beş faktöriyel çarpı altı demektir. O yüzden beş faktöriyel parantezine al. Burada altı kalacaktır. Arada eksi var. Eksi bir. Şimdi bakınız. dört artı bir beş. beş çarpı dört faktöriyel beş faktöriyel. Buradaki beş faktöriyelle uçurur birbirine. bir bölü altıdan biri çıkar. beş cevabına ulaşırız. Diğer soru. Bakın yine modüler aritmetik sorusu. Özür, e, mutlak değer sorusu. Bu mutlak değer sorusunda yine önceki soruda yaptığımız gibi her iki tarafın karesini alamayız. Burada inceleme yapmamız gerekiyor. Bakın bunun kökü bir, bunun kökü de sıfır. Buna göre bir inceleme yapmamız gerekiyor. Şöyle diyoruz. bir ya bunun kökü. O yüzden x sayısı bire eşit veya büyük olduğunda nasıl olur, nasıl çıkar diye bakalım. X bire eşit veya büyük olduğunda şu ifade aynen çıkacaktır. Çünkü pozitif. bire eşit ve büyük olduğu için, pozitif olduğu için aynen çıkacaktır. Yani bu x diye çıktığında burası iki x olacaktır.
Burası da birden büyük veya eşit olduğunda aynen çıkacağı için, pozitif olduğu için x eksi bir olarak çıkacaktır. Eşittir beş. iki x ile x topladık. üç x eksi bir eşittir beş. üç x eşittir altı. X eşittir iki. Bu çıkan sonuç benim verdiğim aralığa uyuyor mu? Evet uyuyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Birden büyük iki. Demek ki bu ikiyi alabiliriz. Şimdi geldik diğer aralığı bulmaya. Bir de bu sıfır kök olduğu için bunun için şöyle yapıyoruz. Sıfıra eşit birden küçük. Yani sıfırla bir arasında sıfıra da eşit olabilir. Olduğunda bu nasıl çıkar? Mutlak değer x sayısı sıfırla bir arasında pozitif olduğu için burası aynen çıkacaktır. iki x. Bu sıfırla bir arasında olduğunda birden küçük olduğu için burası negatife düşecektir. O yüzden bunu eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eşittir beş. iki x ile eksi x'i topladım x. biri buraya gönderdim. beşten çıkardım dört. Hmm, x'i dörtü buldum deyip hemen geçmiyoruz. Niye? Bu bulduğum değer bu, bu aldığım aralıkta mı ona bakmam lazım. Aralıkta mı? Hayır. O zaman bu olmaz diyorum arkadaşlar. Hemen diğer aralığa geçiyorum. Şimdi sıfıra kadar incele, bir de sıfırdan küçük tarafı inceleyeceğiz. X sıfırdan küçük olduğunda ne olur acaba? X sıfırdan küçük olduğunda burası negatif olarak olacağı için eksiyle çarpmam gerekecek. Eksi iki x. Burası sıfırdan küçük olduğu için burası da aynı şekilde sıfırdan küçük olacağı için eksiyle çarparak çıkartırım. Eşittir beş. Buranın sonucu eksi üç x. biri buraya gönderdim. Eksi bir. Topladım dört. Her iki tarafı eksi üçe böldüğümde eksi dört bölü üç. Evet şöyle yapalım. Eksi dört bölü üç. Eksi dört bölü üç değeri bu aralıkta mı? Evet. Sıfırdan küçük mü? Doğru. Bulduğum sonuç verdiğim aralıkta aynı olması lazım. Doğru. Alabileceği değerlerin toplamını sordu. Bununla bunu topla. iki eksi dört bölü üçten üç kere iki altı. dördü çıkar. iki bölü üç. Evet. Güzel gidiyoruz. Bu sorumuz da kareköklerle alakalı. Nasıl çözeriz? Yorum olan var mı? Evet.
Güzel, çözelim o zaman. Bakın şurada x kök x de kök x. Kök x'ler ortak olduğu için ben buraya kök x kök x parantezini alabilirim. Evet, kare farkını kullanacağız Doğukan. Ama şimdi değil. Ee, kök x parantezini alıyorum. Sadeleştirerek de olabilir. Evet. Kök x parantezini alırsam burası x artı bir. Bunu paranteze almıyorum. Bu dışarıda kaldı şimdilik. Evet, burası iki kare farkı olduğu için dediğim gibi x eksi bir çarpı x artı bir diye açılacak. Şimdi bakın şu ifadeyle şu ifadede x artı birler ortak bakın. O yüzden yukarıya x artı bir parantezini alıyorum. Bunun x artı birini alırsam burada kök x kalacaktır. Buradan kök x artı biri aldığımda hiçbir şey kalmaz demiyoruz. bir kalıyor. Bölü x eksi bir çarpı x artı bir. Şimdi bu x artı bir bu x artı biri uçuruyor. Şimdi bununla bu kaldı. Şu ifadede bir iki kare farkıdır değil mi? X eksi bir ifadesi iki kare farkıdır bakın. Peki bu iki kare farkını nasıl açarız? X eksi biri. Yorum olan var mı? X eksi biri. iki kare farkından açsak. Tabi yorumlarda bunu yazmak zor olur ama hemen şöyle yapıyorum. X eksi biri bu şekilde kök x neyin karesi? Kök x'in karesi ne? X. birin karesine bir. Bunun bir eksilisi. Bir de bir artılısını yazarsam bakın kök x eksi bir ile kök x artı biri çarptığımda x eksi bir çıkacaktır. İki kare farkından açılabilir bu. Şimdi aşağıda bu var, yukarıda bu var. Kök x artı bir buradaki kök x artı biri götürür. Yukarıda ne kaldı? bir kaldı. Aşağıda ne kaldı? Kök x eksi bir kaldı. Eşitmiş eksi beş bölü ikiye. Evet, içler dışlar çarpımı yapacağız. iki çarpı birden iki. Eksi beş de burayı çarptık. Eksi beş karekök x. Eksi beşte de eksi biri çarptık. Doğru mu? Ee, artı beş mi yapacak? Evet. beşi buraya attık. ikiden çıkardık. Eksi üç eşittir. Eksi beş kök x. Her iki tarafı eksi beşe böldüm. Buradan kök x eşittir üç bölü beş. Kök x üç bölü beş ise bunun karesi x'i verecektir. Karesini aldığında kök x'ten kurtulursun. Bu da dokuz bölü yirmi beş sonucuna ulaştırır arkadaşlar. Var mı anlamadığımız bir yer?
Tamam. Geçiyorum o zaman. Evet, bu soru güzel bir soru bakın. Demiş ki on bölü x küçüktür x küçüktür sıfır. X'in tam sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi x'i incelediğinizde hep sıfırdan küçük. Demek ki x sayısı sıfırdan küçük. Birisi payda da birisi pay kısmında. Ee, bunu inceleyemem. Bu haliyle inceleyemem. Bir tane x olması lazım ki inceleyeyim. Bu biraz karışık. O yüzden diyorum ki ben her iki tarafı x ile çarpayım. Hatta her üç tarafı x ile çarpayım ki paydadaki x'ten kurtulayım. Tek bir x kalsın. Ama buradaki x sayısı ilk başta incelemiştik ya sıfırdan küçük olduğu için bu x ile çarptığımda her üç tarafı bu işareti yön değiştirir arkadaşlar. Evet, x ile x'i çarptım, ne kaldı? on kaldı. X ile x'i çarptım, x kare kaldı. X ile sıfırı çarptım, sıfır kaldı. Bakın bir tane x kaldı artık. Bunu incelemek kolay. Karesi sıfır ile on arasındaki negatif sayılar bakın ama. Pozitif sayıları sakın düşünmeyin çünkü sıfır, sıfırdan küçüktü x. Ne olacaktır? Eksi birin karesi, eksi ikinin karesi, eksi üçün karesi. Eksi dördün karesi olmaz. Alacağı değerler bunlar. Bunları toplarsak üç, beş, altı, eksi altı sonucuna ulaşırız. Evet, devam ediyorum. Beraber çözüyoruz. Yine klasik sorulardan bakın. Bu sorular çıkıyor. ÖSS zamanından, Ö Y S zamanından çıka gelen sorular bunlar. Devamlı kullanılıyor. Şimdi x kare x artı bir olarak verilmiş. Bunun ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi x kare buysa bu şu anlama geliyor. İfadede x kare gördüğün yere x artı bir yaz demektir. O yüzden ben burada x kare parantezine alacağım. X kare parantezine aldım x. Buradan aldım iki. X kare gördüm. Ne yazacağım? X artı bir yazacağım. Şimdi bu işlemi yapmam lazım. Buradan tekrar x kare gelecek. Tekrar x artı bir yazacağız. X ile x'i çarptım x kare. X ile eksi ikiyi çarptım eksi iki x. bir ile x'i çarptım bir x. bir ile eksi ikiyi çarptım eksi iki. Evet. Ne kaldı? X kare e, eksi x eksi iki kaldı. Doğru mu? X kare gördüğüm yere ne yazacaktım? X artı bir yazacaktım. Tekrar buraya x kare gördüğüm yere x artı bir yazıyorum. Bakın eksi x artı x'i götürdü. Eksi iki artı birden eksi bir sonucuna ulaştım. Evet. Diğer sorumuz da bu.
Üslü ifadeler var. yirmi yedi, otuz iki ve otuz altı. yirmi yedi üçün kuvveti yazılır. otuz iki ikinin kuvveti diye yazılır. otuz altı altının karesi diye yazılır. E, tabanları eşitleyemem. Biri üç, biri iki, biri altı olmaz. O zaman demek ki üstleri eşitleyeceğim. Bu mantık çıkıyor. Şimdi yirmi yedi üzeri yirmi. yirmi yedi sayısı üçün kübüdür. Üssün üssü olduğu için üç üzeri altmışa eşittir. Bu dursun kenarda. otuz iki üzeri on sekiz ise otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvvetidir. Üzeri on sekiz. iki üzeri beş kere sekiz kırk beş, doksan mı yapacaktır? Bu da dursun kenarda. otuz altı üzeri on beş. otuz altı altının karesidir. Üzeri on beş. altı üzeri otuz. Bakın tabanlar eşitlenemez ama üstleri eşitleyebilirim. Hepsini otuz yapabilirim. Bunun otuz olması için bunun otuzu olması için şöyle yazacağız. üç üzeri iki üzeri otuz. Bunu yaz, yazarsam otuz yapmak için evet üç çarpı otuz doksan yapacağız. iki üzeri üç üzeri otuz. Bu zaten altı üzeri otuz. üçün karesi dokuz. dokuz üzeri otuz. sekiz üzeri otuz. altı üzeri otuz. Bakın üstler eşit artık. Üstler eşitse arkadaşlar tabanı büyük olan en büyüktür. Yani en büyük sayımız A, sonra B, sonra C gelecektir. Yani C, B, A. Evet. Bir arkadaşımız yayını daha sonra paylaşacak mısınız diye sordu. Evet, paylaşılıyor. Bu yayın bitince otomatikman YouTube kanalında oluyor zaten. Tekrar izleyebilirsiniz. Soru çözmeye devam. Bakın A sayısı dörtten başlayıp n'e kadar gelmiş. B sayısı altıdan başlayıp n'e kadar gelmiş. Normalde bunlar birden başlayıp n'e kadar gitseydi bunun formülü n çarpı n artı bir bölü iki idi. Ne eksik? bir eksik, iki eksik, üç eksik. Yani bir artı iki artı üç artı dört artı beş n'e kadar gitseydi bunun sonucu n çarpı n artı bir bölü iki olacaktı. Ama bu eksik olanı ben eklediğim için bunu tekrar çıkarmam lazım. üç, beş, altı. Bunu altıyı çıkartırsam buna eşit olur. Burada ne eksik? birden beşe kadar olanlar eksik. bir artı iki artı üç artı dört artı beş. Normalde n çarpı n artı bir bölü ikidir. Eksi beş, dokuz, on, on üç, on beş. on beşi çıkartmam lazım ki burada altıdan başlayıp n'e kadar giden olan toplamı bulayım. Adam ne demiş bakın?
A'dan A ile B'yi topla seksen dokuz. A sayımız bu. N çarpı n artı bir bölü iki eksi altı. B sayımız da artı n çarpı n artı bir bölü iki eksi on beş. Bunun sonucu seksen dokuz. Evet. Eksi altı ile eksi on beşi toplarsam eksi yirmi bir. Diğer tarafa gönderirsem artı yirmi bir. İkisini toplarsam yüz on. N çarpı n artı bir bölü iki. N çarpı n artı bir bölü iki. Bunları topladığımda yarım yarım düşünürseniz tam olacaktır. Yani n çarpı n artı bir olacaktır. Bir sayı var. Bir fazlasıyla çarp yüz on. Ya bu nedir? Ancak ve ancak on çarpı on birdir. Yani n'in on olduğu durumdur arkadaşlar. N eşittir ondur. Evet. Diğer soru. üç üzeri x, dört üzeri y, dört üzeri y, beş üzeri z, beş üzeri z, üç üzeri x. Alt alta bir sürü denklem vermiş. X ile z'nin toplamı kaçtır? Böyle sorularda ilk aklınıza gelecek şey taraf tarafa toplamak olsun arkadaşlar. Taraf tarafa topladığında taraf tarafa topladığında bakın üç üzeri x eksi üç üzeri x sıfır. Eksi dört üzeri y, dört üzeri y sıfır. Ne kaldı? iki tane beş üzeri z kaldı. iki çarpı beş üzeri z eşittir dört, on, eksi sekiz daha iki. Bu iki bu ikiyi sadeleşir. beş üzeri z eşittir bir. Neyin? beşin kaçıncı kuvveti birdir? Sıfırıncı kuvveti. Yani z eşittir sıfırdır. Z sıfırsa buldum. X'i bulmam için de z'nin ve x'in olduğu denklemde yerine yaz. beş üzeri z eksi üç üzeri x eşittir eksi sekiz denkleminde arkadaşlar z gördüğüm yere sıfır yazdım. beş üzeri sıfırdan bir eksi üç üzeri x eşittir eksi sekiz. Eksi sekizi buraya, eksi üç üzeri x'i buraya. Yani küçük olanı büyük olanın yanına el öpmeye her zaman gönderin. bir artı sekiz eşittir üç üzeri x. Buradan da dokuz eşittir üç üzeri x. üçün kaçıncı kuvveti dokuz? İkinci kuvveti. Evet, x eşittir iki, z eşittir sıfır. İkisini toplarsak cevabımız iki çıkar. Evet. Soru çözmeye devam. Bu soruya bakalım. sekizden bir sayı çıkmış, iki kalmış. B'den A çıkmış, dokuz kalmış. A'dan B'ye çıkmış, sıfır kalmış. Demek ki bu bunun bir fazlası ki burada dokuz kalmış, burada da sıfır kalmış. Birbirlerinin bir fazlası olacak anlamına gelir. sekizden kaç çıkarsa iki kalır, altı çıkarsa A sayısı ikidir midir acaba, deneyeceğiz. sekizden altı çıktı, iki kaldı.
Şimdi A sayısını altı bulmuştuk. Burası altı. Şimdi kaçtan altı çıkarsa dokuz kalır? Bir eksiği demiştik ya. Bakın bir eksiği olursa bu iş olur gibi. beşten altı çıkmaz. Buradan bir elde alırım. on beşten altı çıkarsa dokuz kalır. Burası altı, burası beş olduydu. Buradan bir elde almıştım. Buradan beşten beş çıktı, sıfır kaldı. He, tuttu o zaman. Nedir arkadaşlar? A sayısı altı, B sayısı beş. altı ile beş topla on bir sonucuna ulaş. Evet. Geldik yine bir yorum sorusuna. Güzel bir soru. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. A kare eksi B kare farkı tek sayıdır. Bakın yazalım. A kare eksi B kare tek. İki kare farkı olduğunu hemen gördünüz değil mi? A eksi B, A artı B eşittir tek. Şimdi bu çarpımın sonucunun tek çıkması için arkadaşlar içinde çift hiç olmaması lazım. O yüzden burası kesinlikle tek, burası kesinlikle tektir. Sonra şimdi daha da aşağı iniyorum. Buranın tek çıkması için ikisi de tek olursa çift çıkar. İkisi de çift olursa çift çıkar. O yüzden ya bu tek ya bu çift ya bu çift ya da bu tek olacaktır. Başka türlü olmaz. Aynı durum burada da var. Toplama çıkarma olması fark etmez. Yani A'nın ve B'nin ne olduğu belli değil. Ya tek ya çift, ya tek ya çift. Ama biri tek olduğunda öbürü çift, biri çift olduğunda öbürü tek oluyor. Onu biliyorum. Şöyle çapraz olarak. Şimdi verdiği ifadelere bakalım. A çarpı B çift sayıdır. Şimdi bu tek olduğunda bu çift oluyor, bu çift olduğunda bu tek oluyor. Her iki durumda da bu ikisi de çift olur. Bu kesinlikle doğrudur. İkincisine baktığında şimdi bu tek olduğunda bu çift olsun. Şimdi tekle ikiyi çarparsam çift, çiftle çifti toplarsam çift çıkar. Tam tersi olduğunu düşünürsem burası çift, burası tek olduğunda çiftle çifti çarptım çift, çiftle teki topladım tek. He, bakın tek çıktı. Olmaz. Her zaman diyor soru. O yüzden bu yanlış. Aynı şey burada da var bakın. Bir şey değişmez. Bu da her zaman doğru değil. O yüzden tek doğru cevabımız A şıkkı. Yalnız bir olacak arkadaşlar. Yorum sorusu güzel bir soru. Bugün hazırladığım sorular bu kadar. Tekrar bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bu yayının aynısını YouTube kanalına koyuyorum. Tekrar izlemeniz dileğiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, siz de sağ olun. Görüşmek üzere.